Yengeye araba alacağım diyorsun, onu alacak.
İşte bulamıyorum hala da.
Ne arıyorsun ki abi be?
Otomatik.
Otomatik olacak.
Biraz vuruk kırık olacak ki hanım vurdukça daha çok vurmasın.
Çarpışın araba hesabı. E var bizim mahallede.
Aynen öyle. İçimize girmesin daha çok.
İçimize girmez de götümüze girebilir. Mahallede bir tane var abi.
Ona, ona razıyım hocam. Ona razıyım.
Emre abi.
Buyur kardeşim.
Sen arabadan anlayan adamsın. Bunlara yardım et. Bunları sikerler, iki de pantolon dikerler. Bak. İşin final kısmında beni de zaten evdekiler sikecek. Saat olmuş on bir buçuk. Ananı sikeyim. Onu bunu siktir et de.
Oldu mu o kadar ya?
Oldu oldu. Kaç saattir buradayız be hacı.
Evet evet. Onu diyorum işte abi. Bırakın karavan işini artık. Mekanlara gidelim ya.
Mekanların namına koyayım abi.
O ne lan Serkan?
Tavuğun biri bana bir şeyler yazmış ama ben tanımıyorum bu numarayı. Baksana abi.
Rakamlar.
Rakam namına, rakamının anasını sikeyim abi ben.
Ne o?
Hacı bir sürü rakam var.
Bakayım.
Tek gelmek gel değil dedi.
Çevir bakalım.
Hep beraber gelin yazmış. Hasım mıdır lan bu orospu çocuğu?
Rakamlar var. Yalnız gelmeyin diyor.
Abi.
Oğlum onlar başında et
Şaka yapmasınlar.
Şakasının amına koyayım.
işareti var. Google konumu onlar.
Nasıl?
Bizim ailemiz var abi. Öyle şakasına makasına olmaz.
Abi şakadır abi belki.
Şaka değil oğlum.
Nereden biliyorsun?
Abi bak benim bir dünya hasmım var. Ben bu işe boşuna girmedim abi.
Abi ne hasmın var?
Bak ben adamı sikerim abi. Beni beni yalnız bırakırsanız sizin de amınıza koyayım. Siz benim abimsiniz.
Oğlum.
Abi ne alakası var?
Abi.
Birisi maytap geçmiştir.
On, onlar Google konumu. Et işareti var başında, görmüyor musun?
Bak bakayım lan nereye amına koyayım.
Olabilir. Google konumuna girelim.
Bak abi bak bak.
Bak tamam.
Neresiyse bak. Ben takıntılıyım
Kopyala yapıştır abi.
Bir saniye abi.
abi. Seni seviyorum. Bak bokunu yiyeyim. Bak abi.
Serkan, adam konum atmış, konum.
Yazsana abi şuna bir.
E konum attıysa bakalım abi.
Tamam abi. Konumsa konum abi.
Kim lan bu bize şekil yapıyor amına koyayım?
Bakalım.
Bakalım be abi.
Konum mu değil mi?
Söyle.
Bakalım.
Söyle.
Bak abi şuradan yaz. dört yüz yirmi iki.
Dilini kesersin Serkan abi.
Elimi götümü dilimi her yerime abi. Bizim işimiz bu. Kendimizi keseceğiz.
Senin dilin tatlı canım.
Ya çok güzel bir adamsın.
Kesme.
Seni alnından öpeyim.
Ay.
Hmm, yapayım onu cımbırlatmayayım.
Dur abi bir dakika, o ne ya?
Var ya, sinek bile patiler çeker bu suratta.
Hanım görse kıskanırdı şu an.
Yapma yanarız.
<laughs>
Serkan ormanlık bir alanda. Ormanın da ortası yani. Tam.
Şakadır bu oğlum.
Abi ben şakasını falan bilmem.
Ormanın içinde bir konum.
Bak ben bu hayatta şunu bilirim. Benim yaşadığım bu hayatta ben şunu bilirim.
Şimdi abi ben Serkan'ın tabiriyle konuşacağım. Ya şaka ya sikecekler abi bizi orada.
Abi beni sikerler. Fark etmez. Kendimi kaymak gibi de yaparım. Ama mevzu şu. Bana desin ki gel seni sikeceğim desin. Kimse bana üstü kapalı mesaj atıp da oyun oynayamaz abi.
Numara kayıtlı mı? Sen de baksana bir daha.
Yok abi numara kayıtlı olsa onun amısını sikerim.
Abi dur bir dakika, ben arayacağım o numarayı ya.
Bir dakika, bir dakika ben bakıyorum, bir dakika.
Emre abi şu konuyla ilgilen bak ben darlanıyorum. Ben panik atağım amına koyayım kendimi keserim.
Daha önce böyle mesajlar geldi mi sana hiç?
Ya bana daha önce böyle bir mesaj geldiğinde bir tane eve gittim. Karı bana peluş giydirdi. Sarı peluşla evde gezdim. Psikolojim bozuldu amına koyayım. Bu da onun gibi bir şeyse eğer ya raydik.
Bence bu da onun gibi bir şeydir.
Abi biz esnaf adamız böyle her şeye gelemeyiz ha.
Ulaşılamıyor diyor numaraya. Numaraya da ulaşılamıyor.
Ha.
E nasıl mesaj atıyor abi?
E bu amına kodumun çocuğu madem telefonuna ulaşılamıyor bana nasıl ulaşıyor abi?
Büyük ihtimalle Wi-Fi'den attı.
Abi.
Uçak modunu aldı sonra.
O zaman şöyle. Sanal numaralar var ya. Numara aranmıyor ama mesaj atabiliyor.
Abi.
Lan
Sanal numara varsa anal numara da var. Siz benim abimsiniz. Çıkalım gidelim abi.
abi gidelim. Orası sıkıntı değil.
Emre abi şu telefonu artık bırak.
Bir dakika.
Bunu göt... göt.
Konuma bakıyorum. Konumla ilgili ne bulabilirim diye.
Bak abi sağına soluna.
Etrafında heh.
Serdar abi sen geliyor musun benimle?
Ben seninle her yere giderim kardeşim.
Allah senden razı olsun abi. Bir kere daha öpebilir miyim Nur'un suratını? Gel.
Gel gel.
Abi dudağından öpme de.
Ne güzel bir kardeş ya.
<laughs>
Dudağına mı dudağına? <laughs> Bak.
Nasıl yani her yerini? Her yerini derken?
Abi karışma ya. Niye kıskanıyorsun ki bizi?
Ben kıskanmam
Aramızdaki ilişkiden sana mı?
E Serdar abi beni sikiyor amına koyayım.
abi.
Hayırdır?
Tövbe estağfurullah. Yok ben o muhabbetlere giremem.
Kardeşim konumla ilgili farklı şeyler var internette söylentiler.
Abi o söylentiler
<clears throat> Ne var oğlum? Ne yaptınız iki dakikada?
insanın ağzını büzemez.
Korku filmine döndürdünüz olayını ya.
E döndüreceksin tabi amına koyayım. Bu kadar tesadüf mü olur ya?
Öyle korku değil kardeş.
Mi var?
Öylesini böylesini sikeyim. Adam bir konuşsun kendimize gelelim abi.
Öyle korku.
Abi o ne ya?
Helal abi. Ya Emre abi bu her şeye muhalefet.
Konumu bulmuş bir konum.
Ulan benim dedemin biri imam birisi de hacı amına koyayım.
Abi ne alakası var muhalefet?
Bana gelecek sana mı gelecek? He?
Ne kaybedeceğiz?
Abi sana gelen bana da gelir.
Bir dakika beyler beni bir dinleyin.
Lan çak yarrağını yerim. Seninle ölüme gitmenin amına buyur abim.
Ya.
Ne kaybedeceğiz?
Abi kazanırız kaybeder miyiz ya?
Gidip baksak.
İşaret olmasın bu?
Ya.
Yemin ediyorum işaret.
Bu var ya kesin Amerika'nın oyunu amına koyayım ha.
Olabilir, dış güçler, dış güçler.
Ulan bir daha çak amına koyayım yarrağını.
Vallahi dış güçleri içelim o zaman.
<laughs> İşini işini sikeyim bu işin ben abi. Tamam mı lan?
Ama gömüyü bulan adam niye seninle paylaşsın ki?
<coughs>
Gömüyü bulan adam seninle paylaşmaz da gömüyü senin bulmanı isteyen adam seninle paylaşır abi.
O zaman abi ne yapıyoruz?
Bir daha yapmıyoruz.
Marşa basıyoruz. Serdar bas marşa abi.
Basacağım. Ulan para yok diyoruz amına koyayım. Gidelim abi. Gidelim. Ama karavanla gitmeyelim. Arabayla gidelim. Karavan çok yakın. Gittik boş döndük. Ne yapacağız?
Aynen öyle.
Üç bin lira
Eee.
Boş dönmesi değil de şimdi o hani farklı mevzular çıkarsa karavanla kaçamayız.
götü kaçtı.
Doğru.
Aklıma başka bir şey geldi altın deyince.
Doğru.
Babam senin nasıl sikti ama? He? Ulan var ya bir yerle ilgili konuşuyoruz.
Nasıl peki?
İsim vermeyeceğim. Bizim orada bir teşkilatımız olacak. Severim işlemde böyle.
Dedim şey lazım, makine lazım, cihaz lazım dedim. Ben de dedi var dedi ama dedi işe yaramaz dedi. Bak şimdi bir şey diyeceğim, büyük bu da babası.
Deme ama ben derim niye biliyor musun?
Demiyorum.
Benim babam çok güzel. Harbiden var ya dünyada evliya olacak tiplerden bir tanesi.
Güzel adam, güzel adam. Ama bana diyor ki bendeki cihaz bu kadar diyor. İşe yaramaz diyor, böyle bakıyor.
Bendeki cihaz bu kadar derken mahalleden bahsediyorum. altmış beş yaşına gelmiş yarak kalkmıyor ondan bahsediyor. Onda bir cihaz var al mevzuya git amına koyayım.
Amına koyayım. O makineyi mi verecek lan bizim elimize?
Ee, vermez çünkü o makine o makine değil abi.
Ama Serkan ne dedi? Babam da dedi öyle değil dedi. Bildiğin dedi gömü makinesi varmış kocaman. Böyle alıyormuş abi.
E tabi ben kendimden biliyorum abi pantolonu sığdır abi.
Ama adam bana diyor ki bu, ki bu kadar diyor.
<laughs>
Öyle ondan olmaz diyor.
E işte bir o kadar da yerin altında var diyor. Bir zamanlar bunu bir abi daha söylemişti. Şimdi İzmir'de askerde.
O zaman abicim bak.
Kimin eline verir bilmiyorum abi. Onu
Beyler
Abi.
zaman gösterir.
konuşmaya gerek yok. Hadi basalım gidelim.
Bu iş sende.
Aynen. Hadi vurun bakalım.
Hadi.
Hadi son şeyleri çekin.
Bitirelim.